Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bu toprakların Maveraünnehir ve Fergana Vadisi'nin İslam medeniyetindeki yerinin ne kadar önemli olduğunu her vesileyle dile getiriyoruz. Ama burada bulunmak, özellikle Manas Üniversitesi'nde geçmişin birikimini geleceğe taşımanın merkezi olan burada bulunmak bizim için büyük bir bahtiyarlık. Nice alimler yetişti e, buralarda. Daha nice alimler ve gönül erlerinin bu toprakların insanlığa hediyesi olduğunu, armağanı olduğunu dile getirmekten her zaman mutlu oluyoruz, memnun oluyoruz elhamdülillah. Yani sizlerin, üniversitenin, Manas Üniversitemizin rektöründen e, hocalarına, herkesin geçmişte ne büyük selefleri olduğunu söylemiş olmamız gerekiyor. O seleflerin halefi olmak, onların varisi olmak başlı başına bir e, bahtiyarlıktır, bir zenginliktir. İslam'ı bu topraklardan her kıtaya bu alimlerimiz tanıttılar. O dönemin hocalarının çok farklı alanlarda bilgi sahibi olmaları, uzman olmaları, İbn Sina'nın hem fıkıhta hem musikide hem tıpta hem matematikte en önemli örneklerden birisidir ve tek değildir. Pek çok ilim adamı farklı alanlarda yetişmiştir. Zül ecniha olmuşlardır. Çok farklı alanlarda uzmanlık e, e, hüviyetini taşıyan büyük ilim adamları bu topraklarda yetişmiştir. Bu coğrafyanın birikimini gün yüzüne çıkarmak insanlığa çok şey kazandıracaktır. Birikim çok fazla. Geçmiş belki de dünyanın e, hazinesinin bulunduğu yer. Hangi açıdan? Kültür açısından, ilim açısından, hikmet açısından, irfan açısından dünyanın en zengin e, bölgesi, bölgesindeyiz. Dolayısıyla bu zenginliğin mutlaka e, ortaya çıkarılması ve daha fazla insanlara, insanların istifadesine sunulması önemli.
Modern dönemde, modern dönemle beraber dünyanın yaşadığı bir değişim var. Bu değişimi görüyoruz. Son elli yıla baktığınız zaman çok hızlı bir değişim var dünyada. Bu değişime e, ayak uydurmamız lazım ama geçmişimizden kopmadan ayak uydurmamız lazım. Çizgimizi bozmadan, çizgimizden taviz vermeden, kişiliğimizden taviz vermeden e, bu değişimi nasıl devam ettireceğiz? Bunun gayreti içerisinde olmalıyız. Bugün insanlığın küresel sorunları var. İslam toplumlarının kronik sorunları var. Biz işte geçmişimizdeki bu büyük alimlerin mirasçıları olarak, varisleri olarak insanlığın yaşadığı küresel sorunları ortadan kaldırmak için ne gibi katkıda bulunabiliriz? Nasıl katkılarda bulunabiliriz? İslam toplumlarının kronik sorunları var. Nasıl katkıda bulunabiliriz? Bunun gayreti içerisinde olmalıyız. Mez, mezhep, meşrep kavgaları. Biraz önce tefrikadan bahsettim. Bugün özellikle e, şer odaklarının en fazla e, tahrik etmek, etmekte oldukları yerler işte bu meş, mezhep kavgaları, meşrep kavgaları, e, etnik kavgalar, yani kendi ülkemizde yaşadığımız sıkıntıları e, biliyoruz. Yani etnik noktada e, bazı şer odaklarının neler yaptıklarını e, otuz senedir, otuz beş senedir gözümüzün önünde olan şeyler. Bunlara hiçbir zaman fırsat vermemeliyiz. Yine dini istismar eden terör örgütleri var, din istismarcıları. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak iki bin on sekiz yılının başından itibaren din istismarı ile mücadele e, çalışmaları başlattık. Ülkemizin her ilinde, her ilçesinde heyetler olarak seminerler, konferanslar verdik ve kitaplar bastırıp kitapçıklar halinde yayınlamaya çalıştık. Bu e, artık dini istismar eden bazı yapıların nasıl terör örgütüne dönüştüğü de gözümüzün önünde. Bunlarla hep birlikte mücadele etmek zorundayız. İslam'ı doğru anlamada yaşanan bazı sorunlar var. Bu sorunları yine ilmin merkezi olan üniversitelerimizde, ilahiyat fakültelerimizde Bu sorunları ortadan kaldırmaya yönelik neler yapmalıyız? Bunun gayreti içerisindeyiz. İnşallah hep birlikte hocalarımızla bunu başaracağız. Bunlar aşılamayacak sıkıntılar değil. Tarihin her döneminde bakıyoruz. Çok büyük buhranlar yaşanmış, bunalımlar yaşanmış. Devletler e, yıkılmış, yerine başka devletler gelmiş. Bunları e, geçmişimize baktığımız zaman görüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de de çok önemli örnekleri var bunların. Dolayısıyla o gün olmuş, bugün de oluyor. Ama oluyor diye e, bizim bir kenarda durup seyretmemiz doğru olmaz. Bu olumsuzlukları ortadan kaldırmaya destek olmak için varız biz. Yaratılış gayemiz bu. Dinimizi istismar ed- ederek e, menfaat sağlamaya çalışan yapılarla, gruplarla sonuna kadar mücadelemize devam edeceğiz. Ki onlar önü alınmadığı zaman e, terör örgütü oluyorlar. Onlara da fırsat vermeyelim. E, ülkemizde ve işte İslam ülkesinin çeşitli yerlerinde aşırı uçlar var. Onların e, bir şekilde mutedil İslam'ı, mutedil din e, anlayışına çekilmesi gerekiyor. Aşırı uçların mutedil din anlayışına. Bu da bizim en önemli vazifelerimizden birisi. İslam'ın e, itidal tavsiyesini bizim gençlerimize, e, çocuklarımıza küçük yaşlardan itibaren e, onları bu şekilde eğitmemiz gerekiyor. Aşırılıklar, yani ifrat ve tefrit her zaman reddedilmiştir bizim inancımızda. Ben tekrar başta Sayın Rektörümüz olmak üzere tüm hocalarımıza, bu üniversitede talebe olan tüm kardeşlerime kolaylıklar diliyorum, başarı diliyorum. Allah yar yardımcınız olsun.
Evet efendim.